Kahramanmaraş depreminin acısını, hüznünü hepimiz yüreğimizin ta derinlerinde hissettik. Orada hiç tanımadığımız insanlara ulaşmak için canla başla çalıştık. Ama yetmedi. Milyonlarca insan sevdiklerini bir daha görmemek üzere toprağa verdi. İşte onlardan biri de sempatik gülüşü, güçlü sesi ve mütevazı tavırlarıyla herkese kendini sevdiren Karsu. Karsu Hataylıydı. Babası ona doğduğu köyün ismini vermişti. Ve Karsu da akrabalarından tam on altı kişiyi toprağa verdi. Bu sıralar on altı sayısı çok içimi acıtıyor diyor. Hüzünlü bakıyor ekranlara. Oysa biz onun muzip, cana yakın, esprili hallerine alışmıştık. Gel gör ki ateş düştüğü yeri yakıyor. İlk günden beri Hollanda'da Türklerin sesi olmak için var gücüyle çabalıyor. Yardım topluyor, ihtiyaç sahiplerine yardım göndermek için elindeki tüm imkanı kullanıyor. En son Hollanda'da yardım toplamak için bir programa katıldı. Depremzedeler için seksen dokuz milyon euro topladı. Piyanosunun başına geçti. Depremde kaybettiği akrabaları ve tüm insanlar için şarkı söyledi. Depremde kaybettiği kuzeni Ekim ayında Antakya'daki konserine gitmişti. Karsu'nun yanına gitmek için ona sesli bir mesaj bırakmıştı. O mesajda neredesin sen diyordu kuzeni. Bir daha Karsu'ya mesaj atamayacağını henüz bilmiyordu. İşte Karsu da kuzeni ve tüm kaybettiğimiz insanlar için Neşet Ertaş'ın Neredesin Sen türküsünü okudu programda çığlık çığlığa. Kendisini bir caz sanatçısı olarak niteleyen Karsu, etkili sesinin yanı sıra yetenekli bir piyanist, besteci, aranjör, söz yazarı ve sunucu. Peki Karsu'nun kraliyet ailesinin iki yüzüncü yıl kutlamasına çağrılan ve kraliçe ve prenseslerin saraylarında albümleri bulunmasının nedeni neydi? Gerçekten Hollanda-A B D ilişkilerinin dört yüzüncü yıl dönümünde Carnegie Hall'da konser verecek kadar başarılı mıydı? Babası da bir göçmen olan Karsu, neden Türkiye'de değil Hollanda'da yaşamayı tercih etti? otuz iki yaşında olan Karsu Dönmez'in yurt dışında belgeselinin çekilmesini sağlayan olay neydi? Buyurun. Son yıllarda Karsu ismini çok sık görür olduk. Bazen karşımıza bir yemek kanalında kırık Türkçesi ve sempatik tavırlarıyla yemek yaparken çıktı, bazen de Mustafa Sandal'ın Jest Oldum şarkısına getirdiği bambaşka yorumuyla. Piyanosunun başına geçip yaptığı nice besteler, reklam ve dizi müzikleri yaptı. Bir şekilde kıyıdan köşeden hayatımıza girdi. Bugün onu tanımayanlar depremzedeler için topladığı bağışlar ve yurt dışından verdiği destekle tanıdı. Ancak Karsu Dönmez bundan fazlasıydı. Piyano çalmasının ve billur gibi özel ve harika caz gırtlağının yanı sıra İngilizce şarkılar da yazan ve söyleyen bu genç yetenek, caz dışında kendi aranje ettiği türküler ve Türkçe şarkılarla da dünyayı kendine hayran bıraktı. Ünlü olmanın peşinde değildi, müzik yapmak istedi ve hiçbir plak şirketiyle anlaşmadan şarkılarını internete yükledi. Öyle manken gibi bir vücudu, estetikleri ya da magazine malzeme olacak bir hayatı da yoktu. Sadece piyanosu, şarkıları ve sevenleri vardı. New York'taki meşhur Carnegie Hall'da daha on dokuz yaşında iki kez çok başarılı konserler verdi. Bunun ilk basamağı da babasının Amsterdam'daki kebap restoranında meydana geldi.
on altı yaşındayken bir yandan garsonluk yaparken bir yandan da şarkı söylüyordu. İşte ne olduysa bu restoranda oldu. Piyanosunun başında devleşti ve onun güçlü sesine herkes hayran kaldı. Sonra birden kendini sahnelerde buluverdi. Ama öyle yeni yetme şarkıcılar gibi değildi. Piyano onun bir uzvu gibiydi. yedi yaşında televizyonda piyano çalan yaşlı bir adamı izledi. Profesyonel olarak yüzmesine rağmen o, yolunu müzikle çizdi. Ha bir de yemek yapmayı çok seviyordu. Şimdilerde üçüncü sezonu çekilen ve yirmi dört Kitchen'da yayımlanan Karsu'nun Mutfağı programını sunuyor. Programda yaptığı yemeklerin olduğu bir kitap bile çıkardı. Bu kitabın satışını da depremzedelere bağışlıyor. Peki birdenbire herkesin tanıdığı Karsu, otuz iki yıllık hayatında neden şimdi daha çok sivrildi dersiniz? Hemen bir saralım makarayı başa. Karsu Dönmez, on dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan tarihinde Amsterdam'da dünyaya geldi. Annesi Birgül Hanım eğitimci, babası Alparslan Bey ise Amsterdam'da kilim restoranın sahibiydi. Karsu müzikle ilgilenmeye başlayınca babası emekli oldu ve kızı hangi konsere giderse gitsin daima yanındaydı. Tabii dışarıdan bakınca bir gurbetçi aile için her şey gayet iyi görünüyor. Ancak öyle değil. Kendi deyimiyle Hollanda'ya gelen dedesi ve nenesi ebeveynlerinden daha çok acı çekmişti. Çünkü annesi Hollanda'ya gittiğinde sekiz yaşındaydı. Hemen dil öğrenmiş ve küçük yaşta Hollanda kültürüne alışmıştı. Ama babası öyle değildi. Babası Alparslan Dönmez Hollanda'ya mülteci olarak gelmişti. İşte belki de bu yüzden kızına nereden geldiğini unutmaması için Hatay'ın Karsu köyünün ismini vermişti. Belki de Karsu'ya baktıkça memleketini görüyordu. Kim bilir. Ama Karsu babasının da yaşadığı zorluklar nedeniyle olsa gerek sosyal konularla her zaman çok ilgiliydi. Amsterdam'da evine yakın bir tren garında savaşa karşı müzik yapmayı hedefleyen bir grupta gönüllü elçi olarak yer aldı. Oradaki mülteciler kendisine sürekli onların sesini duyurması adına isteklerde ve ricalarda bulunmuşlardı. Kendisi de bunu iletmenin en iyi yolunun müzik olduğunu biliyordu. Kendi ailesi Hollanda'da yaşamaya ayak uydursa da yurt dışında gurbetçi olarak yaşamanın zorluklarının farkındaydı. Tabii bunun bir sebebi de Türk okulunda başına gelenler olabilir. Her ne kadar Hollandalı arkadaşlarıyla uyum içinde olsa da ilk gittiği okul Türk okuluydu. Ne yazık ki buraya uyum sağlayamamıştı. Türkçesi çok iyi olmadığı için arkadaşları onunla dalga geçince okulu bıraktı. Ama hiçbir zaman Türk olmayı bırakmadı. Her ne kadar Amsterdam'da yaşasa da kalbinin bir köşesinde hep Türkiye vardı. Fakat Amsterdam'da yaşadığı bölgede yüz altmışa yakın farklı millet yaşıyor ve onlarla büyüyor. Afganistan'dan, Şili'den, Gana'dan, Ekvator'dan, Bosna'dan arkadaşları vardı. Bir masaya oturduğunda kendini tüm dünyayla birlikte gibi düşünüyordu. O masada arkadaşları yoktu sadece. Onların kültürleri, yemekleri, müzikleri, dansları da o masadaydı.
Ve bu onun müziğini ileride oldukça besleyecekti. İşte bu nedenle kendini dünya insanı olarak tanımlıyor. Ama yurt dışında daha çok onu herkes Hollandalı Türk piyanist olarak tanıyor. Piyano ile tanışmasının da bir hikayesi vardı tabii. Dedesi babasının saz çalmasını istemiş ve başka bir enstrüman öğrenmesini istememiş. Karsu'nun babası da ben çocuklarım ne istiyorsa onu destekleyeceğim demiş. Dediğini de yapmış. Ve Karsu yedi yaşındayken piyano çalan bir adam görmüş televizyonda. Sonra babası araba için biriktirdiği para ile ona kuyruklu bir piyano almış. Ve yıllarca ünlü popçuların şarkılarını değil, klasik müzik çalmış Karsu. İlk büyük konserini de on dört yaşında katıldığı bir yarışmada verdiğini söyleyebiliriz. Ama yarışma esnasında heyecanlanıp notaları karıştırınca kalkıp sinirli kulise gitmesin mi? Sonra arkaya geçip sinirli sinirli diğer yarışmacıları izliyor. Ve kendine bir söz veriyor. Bu kişi birinci oluyorsa ben de olurum diyor. Ve bir sonraki sene dediğini yapıyor. Sakın yanlış anlamayın, birinci olan kişiyi beğenmediği için değil, kendisinin çalıştığı takdirde ondan daha iyi yapabileceğini bildiği için bu sözü veriyor. Ve bu söz ona Hollanda'daki Amerika Büyükelçiliği'nin verdiği burs ile Rhode Island Üniversitesi'nde şan eğitimi almasını sağlıyor. Asıl müzik kariyeri ise babasının Hollanda'daki Kilim adlı kebap restoranında başlıyor. Kebap restoranında caz söyleyerek. Müşteriler artık pazar günleri babasının yoğurtlu kebabını değil, Karsu'yu dinlemeye geliyorlar. Ve sonra önü açılıyor. Aslında psikoloji okumak istiyor. Kazanıyor da. Ama müzik kariyeri daha ağır basıyor. Annem kırk yaşından sonra üniversite bitirdi. Her zaman okurum ben nasılsa diyor. Sonra ver elini müzik. Kısa süre içerisinde Concertgebouw'da North Sea Jazz Festival'e ve hatta New York Carnegie Hall'a kadar önemli sahnelerde yer alıyor. Hem de daha yirmi yaşındayken. Düşünün, yanınızda Norah Jones ve Stevie Wonder var. Hadi bu isimleri geçin, sadece o sahnede olmak bile yeterli. Karsu'nun caz, blues, funk ve etnik müziklere bezediği birçok bestesi olduğunu da hatırlatalım. Üstelik sadece yaptığı müzikle ve bir Türk olarak kraliyet ailesinin iki yüzüncü yıl kutlamasına çağrılan ve kraliçe ve prenseslerin saraylarında albümleri bulunan birisi olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Ama bunu bile anlatırken oldukça utangaç davranıyor. İşte öyle başarılı oluyor ki hayatını belgesel bile yapıyorlar.
E, çok teşekkür ederim davetiyeniz için. Ben çok da eğlendim. Dedim ki e, benim yeni albüm çıktı, size verebilir miyim? Verebilirsin dedi, dedi. Zaten aldım ama dedi. Ben de teşekkür edeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyemiyorum böyle.
Hatay'dan New York'a uzanışının hikayesini Karsu, I Hide a Secret adlı belgeselden de izleyebilirsiniz. Karsu Dönmez genç yaşında sadece müziğin diline güvenerek bir yola çıktı. Müziğin evrensel bir dil olduğunu biliyordu. Müziğin dilinin, dininin, renginin olmadığının farkındaydı. Bu nedenle belki de bugün Hollanda'dan tüm dünyaya Hatay'ın ve tüm depremzedelerin sesini duyurmayı başardı. Bugün onu tanımamızın, sevmemizin ve takdir etmemizin tek sebebi onun gerçek ve başarılı bir sanatçı olmasıydı.